Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Siblings kardeşler oynayacağız. Evet, e, ben bunları oynamıştım. Şimdi burada abimize nokta nokta şakası, yani pırt şakası yapacağız. Gösteriyor. Hemen koyup kaçalım arkadaşlar, çünkü belki yakalayabilir benim oynadığım için. Ha tamam, Allah'tan arkadaşlar görmedi. Ay çizeceğim ben. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Pırt şakası oldu işte.
Ew, what was that? I know this is Lucas's fault.
Pırt şakası oldu. Bu arada Kübra da yanımda. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci bölümle devam ediyoruz. Bu sefer e, abimize yengeç şakası yapacağız. Abimiz hastaymış, pizza almış. Biz de onun üstüne yengeç koyacağız. Bu arada yandaki pastayı gördüyseniz yorumlara yazın. Scary Teacher'dakinin aynısı bildiğiniz.
Evet arkadaşlar.
Koşalım koşalım, yengeci alalım.
Gidiyoruz şimdi.
Uyuduğu için bize asla bir şey yapamaz. Şu anda ikinci öğretmeni Scary Teacher'daki gibi. Şimdi dönüyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Hop hızlı.
Ouch, my hand! Lucas, you'll pay for this.
Evet. Yes yes oldu yine. Eşek şakamız. Biz buna eşek şakası değil, yengeç şakası diyelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi abimiz banyo yapacak ve biz ona kaşıntı tozu dökeceğiz. Çok eşek şakası yapacağız <laughs> galiba.
Evet, çok ışık şakası yapacağız.
Bu bunları yapanlara, hani yapan kişilere, hazırlayanlara çok teşekkür ederim.
Hı.
En fazla bölümü yapan, ya en güzel oyun diyemem. Scary Teacher'dan güzel oyun bulamadım ben. Bu da güzel. Yani Scary Teacher'a benzediği için tebrik ediyorum. Şu anda.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Ay, arkadaşlar buraya gireceğim. <gasps> Girilmiyor arkadaşlar. Şurada sessizce duralım bari. Daha fazla bölüm yapmalarını istiyorum çünkü
A bath is exactly
Evet.
çok güzel bölümleri.
what I need right now.
Evet.
Evet girdi.
Why does it itch all over? I
Kaşınıyor.
Arkadaşlar kaşınıyor.
know Lucas did this to me.
Evet. Kaşınıyor.
Helal, herhalde kaşıntılar onu kaşın.
Kaşıntı tozu kattık içinde. Devam edelim arkadaşlar.
Herhalde kaşıntı tozu olduğu için şey kaşınıyor.
Evet devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yılan şakası yapacağız.
Koşuyoruz, koşuyoruz. Yılanı ayıp sofa. Ayıp dedim <laughs> arkadaşlar. Alıp diyecektim de ayıp çıktı ağzımdan. Evet şimdi hızlı koşuyorum. Yan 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 gidiyorum. Nerede şu anda onu asla bilmiyorum. Aldım yılanımı. Ama şimdi kaçmam lazım arkadaşlar çünkü buraya gelebilir. Kapımı açtım geliyorum. Mutfaktan girme asla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Camdan baktı daha demin. Koş koş koş. Şşt, şşt. Ne haber la? Ne haber la? <laughs> Oha. Birden kalktı arkadaşlar. Çok emin hareket ediyor. <gasps> Buraya mı geliyor? Arkadaşlar nerede olduğunu bakmam lazım. Yani burada da sorun yok ya. Geleceğiz koyacağız sofasına. Heh, tamam. Git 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 yukarı çık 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 çık. <laughs> Yakalayamaz ki. <laughs> Tuttu ya. <laughs> Ve ve. Dırırırırı, yine yapamadık. Hızlı koşu, hızlı koşu, hızlı koşu. Hemen koşacağım alacağım, hemen koşacağım alacağım, koyacağım. Bu sefer emin hareket edeceğim arkadaşlar. Mecburum buna. <laughs> Nerede? Nerede o deli? Pardon abi ben bir şey demedim ki. Gelme bak, öldürürüm seni, öldürürüm. Gelsene, gelsene, gelsene. Huhu. Hoppala. Şimdi bir dakika şuraya gidelim de. Ah açamıyoruz. Ya git şurada da. Bak. Allah senin var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Rom. Yakaladı. Hmm.
Geçemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz ya. Ben bir de tekrardan yapmak istemiyorum bunu. Kapat. Direkt şuradan gidiyoruz. Kapımızı açıyoruz. Giriyoruz içeri. Alıyoruz yılanı. Koşuyoruz, koşuyoruz. Kapıdan çıkıyoruz. Ron'u da rahatsız etmiyoruz. Hii, arkadaşlar şuradan çıkacak. Kaç! Ya yine mi? He, sen göreceksin şimdi.
It might leave scars.
Ay kapatacağım ben. Kapatacağım, kapatacağım, kapatacağım. Kapat. Direkt arkadaşlar gidiyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Direkt koşacağım, çıkacağım kapıdan. Koyacağım. Kaçacağım. Mecburum buna. Şunu da koyalım. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gelsene Ron, gelsene Ron. Come on Ron, come on Ron. <laughs> Gelsene Ron, gelsene Ron. <laughs> Yakalayamazsın bu sefer beni. Çok yavaş koşuyor. Ben hızlı koşabilirim. Hey Ron. Gelsene Bon. Yine geliyor ya. Bodrumu var Ron'un ama açılmıyor. Bodrum olsa ben gireceğim zaten. Buradan girebiliyor muyuz? Üf, asla giremeyeceğiz herhalde. Aa arkadaşlar burası yılanı aldığımız yer. Yok, Ron'un oturduğu yer. Çalışma masası. Oo, lüks hayat. Uzaylı lüksü. Hii, burada değil değil mi arkadaşlar? Ha gitti tamam. Şimdi ben kulübeme gideceğim. Ah kulübem gibi rahat bir yer yok gerçekten.
Snake! Ah!
<laughs>
There's a snake! Somebody, please help me!
Şimdi iyi bakın.
Lucas!
<gasps> Gözleri fal taşı gibi açıldı.
You will have to pay back for this!
Devam. Ye ye. Huh. Dan da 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 dans. Dans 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 dans. Tamam. Next diyelim. Evet. Diğer bölümdeyiz. Ben bu bölümü de biliyorum. Geçtim zaten.
Ama bunu da geçirmiyor mecbur. Kutuyu al, odasına koy diyor. Oradan çıkamazsın diyor. Senin rahatlığın için. Yoksa gelir ve elma pastasını attığımızı görür ve bizi yakalar. Arkadaşlar yakalasın, bana ne? Ben direkt buradan geleceğim. Pastamı alacağım. Yerime atacağım. Gelemez. Gelsin, bana ne? Benim sorunum değil arkadaşlar. Direkt çıkacağım. Pam pam. Somebody, somebody, somebody. Evet.
Oh, Lucas!
Gördü.
How dare you ruin my pie? I'll teach you a lesson you'll never forget.
Evet. Bunu da geçtik. Tap tap dans. Da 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 dans. Bunu da geçtik. Evet arkadaşlar. Kübra hapşuruyor. Hı. Çıktık şimdi. Oo. Abimiz okulda hayaletlerden ben korkmam diye hava atıyormuş. Biz de ona gününü göstereceğiz şimdi. Görürsün sen. Tatlı cadı. Yok, tatsız cadı. Dışarıda. Tam önümüzdeydi arkadaşlar. Evet, makasla kesiyoruz kağıdı. Öcü yaptık şimdi. Vay, bizim önümüzde. Elimizde daha doğrusu. Ron, Ron gelsene. Gördü bizi. Ron, Ron gelsene. Nasıl görmedi bizi? Ha, hayat ne güzel şey. Yukarı çıkacağım. Açtık, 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 koştuk, koştuk. Öcü!
Ghost! There's a ghost!
Öcü şakası Ödül şakası da bitti ve yeni şakaya geldik. Devam ediyoruz. Kapıyı da bir daha aç. Ayakkabını koyacağız. Ve ayağını kırıp oyun konsolunu alacağız.
I can't wait to finally play my favorite game.
Oyun konsolunu alıp hemen yola işe koyulacağız. Yukarı çıkacağız. Hop. Hızlı hızlı gitmek istiyorum bu sefer. Gelmeden Ron'un. Arkadaşlar aslında Ron buradan çıkmıyor. Ron şuradan çıkıyor. Ben biliyorum bunun nereden çıktığını çünkü.
Ouch! Lucas! You will have to pay back for this!
Back with this. <laughs> Ron Ron gelemez ki yanıma.
My game controllers! Why would someone do this to me?
Hem ayağını kırdı hem oyun konsolunu kırdık galiba arkadaşlar. Devam diyoruz. Devam ediyoruz. Bunu da biliyorum ben. Şimdi kendi yine ilk baştaki bölümdeki gibi pizza almış. Bu sefer yengeç değil çiçek koyacağız pizzasına. Şimdi anlatmaya başla. Bakın arkadaşlar Ron şu anda o sofada. Bu arada Kübra da yanımda. Gideceğiz. Fırına koyacağız diyor çiçekleri. Evet. Şimdi enerjimiz de olsun, hızla gideceğim şuraya. Ya! Koştuk. Aldık. Aslında buradan koymak istemiyorum da ben. Şimdi arkadaşlar kaçacağız buradan, hemen koyalım da. Aa, pardon arkadaşlar, bunlar acı bibermiş. Yeni gördüm bakın. Acı biber vermiş. Ha ha ha, Ron beni göremez asla asla. Şimdi şuradan indi arkadaşlar. Gözüken merdivenden. İki tane gözüküyor ama. Şimdi bizi görür mü bilmiyorum da lavın önüne gelecek herhalde.
Görmedi. Biz arkadaşlar şurada bir yerdeyiz de gözükmüyoruz.
I've been looking forward to this pizza all day.
Şu mutfak şeylerinin yanındaki lavabo var ya arkadaşlar, onun önündeyiz. Yani gözükmüyoruz ama.
Water!
Su istiyor. Sana su mu veremem canım. Acı ye. Acıya dayan yani. Biz daha böyle acı şakalar yapacağız, görürsün. Bu arada arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi o abi bize çikolata vermiyormuş.
Mommy bought these chocolates for Lucas.
Hep kendi yiyormuş.
I'll take these for myself.
O zaman biz de onun çikolatalarını alırız. Ama dolabı kilitlemiş. Ne? Nasıl alacağız? Burada anahtarımız var. Onunla alacağız. Görecek o. Sonra çikolataları al buraya kaç diyor galiba. Arkadaşlar, arkadaşlar bizi görmesin, bizi görmesin. Maşallah bizi görmesin. Bravo lan sana. Kapısını da çarptı galiba. <gasps> Gelme gelme gelme. Koşalım biz bir mutfağa gidelim bakalım orada mıymış. Aslında anahtara hiç gerek yok bence. Ee, burada olması lazım. Bunu nasıl açacağız? <gasps> Çıkıyor arkadaşlar. Kaçın kaçın kaçın. Bakın şurada. Şimdi görür mörür. <gasps> Buraya geliyor. Yok yok şuraya gidiyormuş arkadaşlar. Şu önümüze. Evet. Şimdi bizi görmez diye düşünüyorum. Böyle bir şey paraları sanki. Arkadaşlar Scary Teacher gibi yapmışlar ama evini pek becerememişler. Aslında Scary Teacher'ın evi gibi olsa çok güzel olurdu. Alalım mı arkadaşlar? Alıp hemen kaçalım bence. Hani nerede ki bunun kilidi? Aa, buzdolabını demiştim zaten. Çikolataları al. Hey hey sonra da kaç. J J. Ha ha ha. Senin çikolatalarını çaldım be abi. İşte gelsene gelsene. Ho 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 ho. Çikolatanı aldım. Çikolatanı aldım.
I know you stole my chocolates, Lucas!
Woohoo! Çikolatalarım nerede diyor. Vermem sana. Acıya üstüne çikolata yiyemezsin. Dans. Tut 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 dans. Evet hemen next diyorum. Evet devam ediyoruz.
I don't want anyone to come in my room.
Şimdi bir şeyler yapacağız da anlatıyor. Hmm. Ne yapacağız ki bu sefer?
Anladım anladım. Şimdi spreyi al, o girdi odayı boya diyor bize. Tamam tamam anladım ben bunu. Sonra yukarı çık diyor. Ya da kaç diyor. Fark etmez diyor bize. <laughs> Ya da burada başlayacağız ondan. Aynen bakın. Buradan başlayacağız. Şimdi ben mutfağın yanındaki odaya gideceğim direkt. Şöyle. Kapımı da açayım.
Affedersiniz.
Mutfağın yanındaki odada mı o? Ha tamam tamam burada değil. Plants alalım. Sıkalım kaçalım. Arkadaşlar bir dakika ben buradan geçeceğim. Buradan da gidebiliyoruz. Bakın şimdi sıkacak buraya. Wow, boyuyoruz. <laughs> Görsün bizi de kovalasın. <gasps> Gördü mü?
Yanlış.
Kaçalım buradan arkadaşlar. Geliyor şimdi.
What, what happened to my walls?
Ha ha ha.
Hatta kulağa da duman çıkmış.
Evet net diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer Ron'un bisikletine e, araba yağı gibi bir şey sürecekmişiz.
Lucas better not go anywhere near my bicycle.
Bisikletine al diyor galiba ama alınmıyordu diye hatırlıyorum. Buraya koy diyor galiba. Veya burada bir şey var onu al diyor. Tam anlamadım arkadaşlar ben bu bölümü. Geç mutfağa diyor. Buradan başlayacağım diyor. Ben direkt dışarı çıkacağım. Burada bir tane oda var. Oraya gireceğim. Oradan beni yakalayamaz. Bura neresi acaba? Tamam burası garajmış. Garajda olabilir diyor. Başka garaj var ama girilmiyor oraya da.
Bodrum'a gideceğim. Bodrum da kilitli zaten arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada evi aradım aradım bulamadım. En sonunda baktım burada bir şey var. Açtım kapağını. Baktım araba balmumu burada. Gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar ama. Şimdi o yukarı çıkıyor. Gördü. Arkadaşlar gördü, geri geri gideceğim. Aşağı indi. Bravo bize. Şimdi görür. Abimiz bizi göreceği için jet hızıyla gidiyorum. Şu anda mutfağa gidiyor. Şöyle. Jet hızı. Bitti yine. Jet hızı. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Evet. Üü, arkadaşlar rengi gitti. <gasps> Burada kaçın.
My bicycle! Lucas! I'll get you for this!
Bisikletimi kim sürdü diyor. Ve biz sürdük arkadaşlar. Sürmüş gibi duruyor.
Seyreder sadece. Oynuyor.
Konuşsun, bir şey olmaz.
Konuşabilir. Evet. O da çıksın ne olur.
I don't have time to play with you!
Evet arkadaşlar şimdi hamakta yatıyor. Ay şezlongda. Ona bir şey yapmamız gerekiyor. O yüzden tanıtım izleyeceğiz. İçeri gir diyor. Buradan sağdan yukarı çık diyor.
Evet.
Odaya gir diyor. Banyodan su dolu kovayı al diyor. Ve şezlonguna dök diyor galiba. Arkadaşlar abimiz nerede? Abimiz orada keyif yapıyor. Bu arada arkadaşlar ben de biraz nefes nefese kaldım. Bugün birazcık hasta gibiyim. Yani nefes alıp veriyorum iyice.
Ondan değil. Koşturdum geldin mi hiç?
Bir de birazcık hani bayram sevincinden böyle azıcık falan dışarıda durduğum için O yüzden biraz da şey oldu. Evet, şimdi galiba buraya dökeceğiz. Nerede şu abinin? Hah, burada şezlong. Bence buna dökeceğiz arkadaşlar, sizce? Ama abimizin oradan çekilmesi lazım. Ya da yukarıda bir, bir şey mi yapacağız ki? Yukarı bir çıkalım, hani bir tane odaya git diyordu sanki. Şöyle jet, jet hızını kullandım daha demin. Kapıyı açalım. Girelim. E buradan bak diyordu. Bir şey yap diyordu arkadaşlar. Arkadaşlar tepesinden döktük ve bu arada biz de gözüktük. Dans.
Dans dans dans.
Yine kazandık mı? Kazandık.
Doğrudan ya.
Evet arkadaşlar, şimdi son bölümdeyiz. O hediye paketi gelmiş.
Mom bought a gift for
Ona bir şey yapacağız arkadaşlar.
It's mine now.
Aynı Scary Teacher'daki gibi arkadaşlar. Gidiyoruz. Yukarı çıkacağız büyük ihtimalle. Evet demiştim yani yukarı çıkacağımızı. Açıyoruz burayı. Giriyoruz buradan. Bir şey. Aa. Ne? Eldiven gibi. Hani boks yapılan eldivenlerden biri. Onu galiba kutuya koy diyor bize.
He doğru anlamışsın abla.
Evet, hediyesine koyacağız. Tamam. Şimdi bittin sen abicik. Abicik gıbıcık. Bittin sen, bittin.
En, en güzeli hangisi?
Bittin. Bittin bittin.
Azra bir şey diyeceğim.
Biz de bitmiş olabiliriz.
Azra bir şey diyeceğim.
Açalım.
Bisikleti başarabildi mi?
Evet yaptım.
Ne diyordu?
Şimdi buradan. Ay. Yanlış yere gitmişiz arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz. Buradan. Ay. Neden açılmadı kapı? E, bu kapıyı açacağız biz. Ha, evet açtık. Koştuk koştuk koştuk. Aldık eldiveni. Şimdi bir koşu daha gideceğiz. Yapamayacağız galiba arkadaşlar. Çünkü geliyor abimiz. Şşş. Arkadaşlar sessiz olun. Geliyor. Aa, gelmiyormuş. <laughs> Bu seferki şaka bomba. Görsün bizi arkadaşlar. Görsün. Gelsin. Gelsin, ben zaten hızlı koşum da var. <laughs> Ne oldu, ne oldu? Gelemedim ne oldu?
Aa, şurada Scary Teacher'daki kapıdan var arkadaşlar. Gelin şuna bakalım. Açamıyoruz. Öf, dışarı neden çıkamıyoruz? Evet. Evet, evet, evet. Yes. Oo, başı dönüyor. Başı dönüyor şimdi. Aa, gözüne gelmiş. Buz tutuyor. Arkadaşlar, e, şimdi buradan home diyeceğiz.
Zaten bu hediyeyi sevmezdim.
Evet, şimdi bölümlere bakalım. on iki tane bölümü de başardık. Evet arkadaşlar, bugün bölümlerin sonuna geldik. Arkadaşlar, The Siblings'i beğendiyseniz yorumlara yazın, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.